Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber hiç oynamadığımız Minecraft oyununu oynayacağız. Şimdi geliyoruz. Ben oyuna başlamadan siz sıkılmayın diye odunları topladım. Şimdi kendimize bir ev yapacağız. Bu arada ben hiç bu oyunu oynamadım. Sizinle beraber oynuyorum şu anda. Alalım şunu şöyle. Dedim ki bir videoda gördüm, çok izlemişsiniz siz Sesegel YouTuber'ını. O yüzden beni de izlerseniz diye ben de çektim. Şimdi şuraya koyalım. Niye koyamıyoruz arkadaşlar? Ha, koyuyoruz. Şimdi üzerine acaba nasıl koyacağız? Şuradan çıkıp yapsam. Bu arada ben bunu parasız oynadım arkadaşlar. Onun parası da var. Ay durun, yanlış yere koydum. Şuraya şöyle. Aa, nerede? Ha, burada. Şöyle yapalım. Hı. İki tane aldım. Şimdi bir buraya, bir buraya. Bir buraya, bir buraya. Bunu da alalım. Burada bir şeyler diyor. Ha, tamam. Tamam, anladık. Çıkmıyor neyse arkadaşlar. Şuraya koyalım. Bunu da alalım. Hı. Şuraya da koyalım. Bu arada Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Domuz çıktı domuz ya evimden. Bak gelecek şimdi yıkacaksın. Ben onu o kadar yaptım. Acaba yıkıyorlar mı domuzlar arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hiç kapı yok ya. Ne yapacağım? Ha, ben bunu başka bir şey yaparım. Ha, başka. Aa, şurada bir şey var. Onu da kırabiliyoruz galiba. Ve yanıma öyle çiçekler koyarım. Keşke kapı olsaydı arkadaşlar, değil mi? Ama neyse ben, ben kapımı girip çıkmalık yaparım, değil mi?
Şurada arkadaşlar ama. Ya çıkın domuzlar, ben sizin için ya. Bak döverim ha, çık. Dövmeden akıllanmıyorsunuz. Arkadaşlar şunu şuraya koyalım. Bunu da buraya böyle. Şunu şuraya. Bir böyle bir böyle bunu alalım. Hı. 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 Ben eve şimdi nasıl gideceğim arkadaşlar? Bunu alacağım. Bunu böyle koyacağım. Durun. Böyle gireceğim arkadaşlar. Şimdi evimin önüne böyle çiçekler dökeyim. Böyle giriş yeri olduğunu bilsinler. Çok bir tane daha çiçek alayım. Onu da kırmızı alayım arkadaşlar. Onu da kırmızı alayım. Şöyle. Kırmızı aldım. Gidelim. Şöyle şuraya gidelim, gidelim, gidelim. Buraya mavi koymuştum. Bu da kırmızı. Koyalım. Heh, tamam, çok güzel oldu. Arkadaşlar güzel olmadı mı? Yani kapı olma, olmamasına rağmen güzel oldu. Böyle papatya alalım. Arkadaşlar ben bu arada papatyayı çok severim. Heh, aldım. Zıpla. Bir tane papatya. Buraya koy. Ya koysana ya. Galiba üzerine koyamıyoruz ya. Keşke koyabilseydik. O zaman ben kırmızı buraya koyayım. Papatyayı da buraya koyayım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada abone olup like atmak ücretsiz arkadaşlar. Görüşürüz.